Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselin konusu sıcak hava tabancasıyla havyeyi desteklemek. Yani bu ne demek? Bazı entegrelerde arkadaşlar şase yüzeyden lehim almak zor olabiliyor. Bayağı bir hani havyeyi sürmemize rağmen oradaki lehimi toplayamayabiliyoruz. Bununla alakalı sıcak hava tabancasını kullanaraktan arkadaşlar işimizi daha da böyle kolaylaştırabiliriz. Yine bu hurda bir anakart. Şu R F katındaki entegreyi bir sökelim mesela. Sıcak hava tabancam arkadaşlar üç yüz yetmiş derecede, havyemde dört yüz beş derecede ayarlı şu an. R F entegresini söktüm. Yanındaki dubleksleri söküyorum şu an. Arkadaşlar entegreyi söktüm. Entegrenin altını normalde lehim emme teliyle de temizleyebilirim. Ama burada kabaca şunu ben göstermek istiyorum. Böyle dar bir alanda değil de daha farklı yüzeysel bir komponentin ayaklarıyla çalışıyor da olabilirsiniz. Havyemiz bazı durumlarda mesela arkadaşlar ortam, ortam soğuk olduğu zaman mesela yüzeydeki lehimi toplayamayabiliyor şuradaki. Şu an benim havyem sıcak. Anakartta sıcak hava tabancasından entegreyi sökerken buraya tuttuğum ısıdan dolayı şu an sıcak. O yüzden direkt lehimler geldi. Onunla alakalı problem yok. Sadece şunu göstermek istiyorum ben. Önceki videolarda da bahsettim ya, bunun gibi kısa videolar yapacağım şeklinde. Yine bu videomda da arkadaşlar daha işte yolun başında olan her türlü bilgiyi arayan kardeşlerim için hazırlıyorum bu videoları. Yine tabii ki level bir bir video.
Sıcak hava tabancamı şu an ikinci kanala yüz otuz beş dereceye ayarlıyorum. Örnek veriyorum, havye ile yüzeydeki lehimi toplayamadığınız zaman arkadaşlar, sıkıntı yaşadığınız zaman sıcak hava tabancasından destek alabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar sıcak hava tabancasıyla havyenizi destekleyerek, sadece havyeyi kullanarak arkadaşlar, eğer ucunuz iyi ise tabi, yani bir lehim emme teliyle toplamışçasına oradaki lehimi havyenizin ucuyla da alabiliyor, toplayabiliyorsunuz. Yanınızda mesela metal bir plaka olur. İşte örnek veriyorum, şu şekilde sürerek havyenizin ucundaki lehimi mesela oraya da boşaltabilirsiniz. Bakın oraya boşalttım misal, örnek veriyorum. Bu hurda bir anakart olduğu için çok hani detaya girmiyorum. Şu an sıcak havamdaki sıcaklık yüz otuz beş derece olduğu için buradaki örnek veriyorum şu entegrenin mesela bu R F P alması lazım. Hani laklı bile olsa yüz otuz beş derecede onu kusturamam. Sıcak hava tabancasıyla aldığım destek sayesinde arkadaşlar şu lokasyondaki ayakları arkadaşlar sanki lehim emme teliyle toplamış gibi temizleyebiliyorum. Bakın şuraya aktardığım şeyleri görüyor musunuz? Bu şekilde arkadaşlar çalışarak bakın hiç lehim emme teli bile kullanmadım. Örnek veriyorum, şunu da şuraya bıraksak. Bakın şey yapmıyor bile. Yani yüzde yüz olmasa bile neredeyse yüzde doksan B G A entegrenin altındaki lehimleri temizledim.
Arkadaşlar bakın, sıcak hava tabancasıyla havyeyi destekleyerek lehimleme teli bile kullanmadan direkt havye yordamıyla R F P A, özür diliyorum, R F şebeke entegresinin altındaki lehimi neredeyse yüzde doksan temizledim. Hani ince kanca uçu yerine burada bir balta uçtan çalışıyor olsaydım zaten yüzde yüzünde oradan temizleyebilirdim. Bu gibi teknik detaylardan haberdar olursanız bunları da hani yaptığınız tamir çalışmalarında yardımcı bir yol yordam olarak kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.